Muhsin Yazıcıoğlu'na verelim. yirmi sekiz Şubat'ta o çok dik durdu, doğru durdu. Şu arkadaş dedi, onun ismini de söyledi. O da Muhsin Yazıcıoğlu'na verelim. Şu ana kadar hep e, doğru bir yerde durdu. Onun hakkı dedi. Ancak sonra değerlendirdik. Tayyip Erdoğan'ın potansiyelinin daha çok olduğunu düşündük. O daha güçlü gözüktüğü için bölünmeyelim diye onun üstünde karar kıldık dedi. Bu seçimde hep beraber Tayyip Erdoğan'a verdik dedi. Daha seçimin üstünden de iki buçuk üç ay yeni geçmişti. Peki dedim, hayırlısı olsun. Demek ki biz size e, çok güçlü olduğumuzu gösterememişiz, sonuç alacağımızı gösterememişiz. Neticede siz de böyle karar vermişsiniz. Siyaset bu. Yani hayırlısı olsun dedim. Sonra emekli bir müftüymüş. Dedi ki emekli müftü, efendim dedi, biz Yazıcıoğlu'nu çok seviyoruz dedi. Ama dedi, bu mübarek de dedi, böyle ok gibi dosdoğru duruyor dedi. Şöyle rüzgar esince selvi gibi olsa da dedi, şöyle hafif hafif bir yaylansa dedi, böyle ok gibi duruyor dedi. Öyle deyince döndüm dedim ki bakın, biraz evvel bana oy verecekleri ikna edip başka yere oy verdirdiğinizi söylediniz. Ama kendi nefsime danıştım, hiç bozulmadım, hiç üzülmedim, kırılmadım da. Demek ki siyaset bu, adam ikna etmiş, ben ne yapayım? Dedim. Üzülmedim. Ama şimdi dedim bu müftü efendinin söylediğine çok bozuldum. Kusura bakma dedim. Yanımdaki zata da. Ben tasavvuf nedir bilirim. Adab ve edebi de iyi bilirim. Kimse yanlış anlamasın. Ama burada açık söyleyeceğim dedim. Şimdi buna bozuldum. Yani benim kabahatim neymiş? Ok gibi dosdoğru olmakmış. Şimdi peki, peki dedim, böyle ehli tasavvuf bir toplulukta bile ok gibi dosdoğru olmak suçsa, pencereden baktığımda şu dışarıdaki ahaliye ben neyi anlatacağım? Yani bir tek suçum var, ok gibi dosdoğru durmak, öyle mi dedim? Peki, iki cihan sultanımız ne buyuruyor? Beni bir ayet ihtiyarlattı. Nedir diyorlar? Hud suresinde emredildiğin gibi dosdoğru ol ayeti diyor.
Peki dedim, Allah peygamberine emredildiğin gibi dosdoğru ol diyor da onun ümmetine rüzgar nereden getirse o tarafa yat mı diyor.